Evet sevgili dostlar, hepiniz yeni bir coin analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün Solana Coin'i değerlendireceğiz. Solana Coin'deki hem arz fiyatını hem boğa hedefini onları konuşacağız sevgili dostlar. Solana Coin şu an 145 dolar ve şöyle bir direnç bölgesi var Solana Coin'de sevgili dostlar. Eğer Solana bu direnci kırarsa yükselebilir sevgili dostlar. Bu direnç 156 dolarda. Bakalım 106 doları kırabilecek miyiz? 156 doları üstüne kırarsak o zaman yükseliş devam edebilir sevgili dostlar. Şimdi bunu görüyoruz. Şu trend direnci de önemli. Daha iki trend var. Bu trendin direnci 186 dolarda. Peki bu trendin direnci, bu trend zaten yukarı yönlü kırılmış sevgili dostlar. Yani bir tek bu trend kaldı. Bu trend direnci zaten yukarı kırılmış. 186 dolar kırılırsa 200 dolara doğru yükselebilir sevgili dostlar Solana Coin'de. Hatta 210 dolar tepe bölgesinde. Şimdi boğa hedefini söyleyeceğim Solana Coin'de. Yani Solana Coin bir önceki boğada %1200 falan yükseldiyse şöyle bir %700, %800 yükselebilir. Peki bu ne demek oluyor? Bakın burası dip. Bu arada başladı, şurada anlaşıldı. Bak burada ne olmuş? Dipten sonra. Buradan sonrası boğa dedik. Yani Solana Coin'deki boğa hedefi 500 dolar. 450 dolar 500 dolar arası Solana Coin boğa hedefi sevgili dostlar. Ben boğa hedefini belirledim.
Bence Solana Coin'deki boğa hedefi 500-460 dolar arası bakın. Şurası 800 dolar ile 400 dolar arası. Burası bence Solana Coin boğa hedefi olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Siz de böyle düşünüyor musunuz? Yorumlara Solana Coin beklentinizi yazın sevgili dostlar. Ve Solana Coin aldıysanız aldım yazın sevgili dostlar. Kaç paradan aldığınızı da yazın. Bak bazı kişiler 10 dolardan aldı, 8 dolardan aldı, 11 dolardan aldı, kazandılar. 17 dolardan aldı. Böyle sevgili dostlar. Buraya şöyle bir belirtme de koyalım. Bakalım şöyle bir belirtmemizi de koyduk sevgili dostlar. Bu A hedefi oldu sevgili dostlar. Burası artık bizim boğa hedefimiz sevgili dostlar. Şöyle yapayım. Boğa hedefi sevgili dostlar. Burası artık. Evet, şimdi haberlere de bakalım Solana Coin'in sevgili dostlar. Coin Market Coin Market Cap. Burada Coin Market Cap sevgili dostlar. Bakın. Solana Coin'in şeyine bakacağız. Burada Solana. Bak beğenmeye tıkladık. Solana. Evet, buradaymış Solana. Solana Coin sevgili dostlar. Bakalım. Bakalım sevgili dostlar. Neden çıkmıyor? Buradaymış. Solana Coin'in haberlerine bakalım sevgili dostlar. Solana.
Sakin ol. Solana coin haberleri. Solana coin haberleri yazayım yoksa bu ne oluyor? Bakalım nerede? Coin Market Cap Solana. Coin Market Cap. Solana coin haberleri. Coin Market Cap olmuyor. Coin Market Cap'te bakmak istiyorum ama. <coughs> Sevgili dostlar. Bakalım Solana coin'in arz fiyatına falan. Sevgili dostlar. Şimdi burada Solana'ya bakacağız o zaman. Solana. Bak Solana 45 dolar sevgili dostlar. Ve grafiği bu durumda. 65 trilyon 223 milyar 717 milyon 411 bin dolar ve %0.84'lük bir yükseliş var. 24 saatlik hacimde 24 saatlik hacimde de 3 trilyon 130 milyar 984 milyon 980 milyon 982 bin ve %5.53'lük bir düşüş var. Başka hacim ve piyasa değeri 24 saatte %4.83 var. Dolaşımdaki tedarik 447 milyar 446 milyon 333 bin Solana. Toplam arz 575 milyar 394 milyon 226 bin Solana. Max tedarik Max tamamen seyreltilmiş piyasa değeri 83 trilyon 874 milyar 263 milyon 54 bin. Başka sözleşmelere bakalım sevgili dostlar.
Bu Solana coin'in şey sevgili dostlar. Evet, bu kadar. Evet sevgili dostlar. Güzel bir Solana coin anlatımıydı bu sette sevgili dostlar. Ben böyle düşünüyorum. Güzel bir Solana coin anlatımıydı. Bu da sevgili dostlar, bakın. Tekrar Solana coin'in grafiğini açalım sevgili dostlar. Neden Bitcoin çıktı? Solana. Gel buraya Solana. Bakın sevgili dostlar, Solana. Solana Coin'de önceki söylediğim gibi benim Solana Coin'deki boğa hedefim 800 dolar ile 360 dolar arası sevgili dostlar. Yani buraya geleceğini düşünüyorum. Ama tabii yatırım tavsiyesi değildir. Kesin olay da değil. Belki bu arada oraya gelmez. Daha da üstüne gelir. O da bilmiyoruz. Evet sevgili dostlar, hoşça kalın. Başka videolarda tekrar görüşürüz. İyi sabahlar sevgili dostlar.